Böyle bir canlı, hareketli bir hayat. Yani e, belki yorucu ama severek, zevkle yapılınca e, yorgunluğunu da hiç hissetmediğimiz e, bir hayat oldu. Ben hem Kürtçeyi hem Türkçeyi ana dil olarak öğrendim. Hiçbir zaman bir dünyalığın peşine hırsla, e, hevesle, heyecanla düşmedik. Hatta hukukta öğrenci işlerine girdim dilekçeyi vermek için. Dedim bakın genç bir öğrenci geldi. Böyle baktılar, dediler biz ne gençler mezun ettik buradan dediler. Geçen sene seksen dört yaşındakini mezun ettik gibi böyle hoş da bir espri yaptılar.
Oo.
Hayat hakkındaki şeyim de bu. Ee, önünüzde ne varsa onu yapın. Burada engel çıkabiliyor. Ya, hakikaten yani her şeyde engel çıkıyor. Bu engeli aşamadınız, biraz yer değiştirin, yeni bir kanal bulun, yeni bir alan bulun.
Sağa dönün, sola dönün.
Harran Spor Kulübümüz maçlarda özellikle voleybol, basketbol, masa tenisi hep şampiyon oluyor. Orada izleyici bağırıyor diye. Bu çölden gelen adamlar nereden öğrendiler de bizi yeniyorlar?
Selamünaleyküm. Ee, özel insanlarla hayatlarını, anılarını konuştuğumuz, paylaştığımız Memleketten Portreler programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Mehmet Adil Oymak hocamız. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hocam bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Genel hatlarıyla.
Evet. Mehmet, Mehmet Oymak, Mehmet Adil Oymak. Ee, ikisini de kullanıyorum. Şiirde özellikle Adil'i de kullanıyorum. Ee, hayatımız şöyle Urfa'da başladı. Urfa'da doğduk, Urfa'da büyüdük. Urfa'da ilkokulu, ortaokulu, liseyi okuduk. Ondan sonra Ankara'ya gittik üniversiteye. Üniversiteden sonra tekrar Urfa'ya döndük ve toplamda hesaplıyorum, resmi görevim kırk beş kırk dört yıl oldu, yaptık yani, ardından emeklilik. Bu kırk dört yılın içinde dört yıl sadece Urfa'da değildik, üniversitedeydim. Onun dışında hepsi Urfa'da geçti. Nasıl geçti? O da bir e, hayatın bir herhalde e, takdiri, Allah'ın da takdiri tabii. E, hep böyle e, kültürle, bilgiyle, eğitimle, öğretimle, e, sosyal olaylarla geçti. Onun için de biraz da doğduk da sen öyle büyüdük. E, arkadaş çevremiz de öyle oldu, ilgi alanımız da öyle oldu. Eğitimci olduk tabii, e, öğretmen olunca. O da yine insanlarla ilişkiler, çocuklar, gençlerle ilgili liseydi zaten, lise çağıydı.
E, ardından e, bir belediyecilik çalışmamız, görevimiz oldu sekiz dokuz sene. Orada da yine insanlarla iç içe olmak zorundaydık. Zaten e, görevde, dairede de olsanız, şehirde de olsanız, Urfa Belediye Başkan Yardımcılığı seksen beş doksan üçtü galiba. E, yine böyle hareketli, canlı, herkesle ilişkisi olan bir e, hayat oldu. Ardından e, üniversite e, görevim oldu. doksan üçte e, Meslek Yüksekokulu'na ilk orada başladım müdür olarak. Ve yirmi iki senede orada devam etti. Yine gençlerle, e, toplumla, işte sivil toplum örgütlerinin içinde olmak kaydıyla geçti. Birçok dernek, birçok vakıf, birçok e, diğer kültürel faaliyetler, sanatsal faaliyetlerle e, böyle yoğun şekilde geçti. Böyle bir canlı, hareketli bir hayat. Yani e, belki yorucu ama severek, zevkle yapılınca e, yorgunluğunu da hiç hissetmediğimiz e, bir hayat oldu. E, sonrasında da emeklilikten sonra gene aynı şekilde devam etti. Şimdi de hala aynı tempoda, aynı tarzda, aynı usulde gidiyor.
Zaten tempoya alışınca insan bir müddet sonra bırakamıyormuş bunu.
Evet.
Alışkanlık oluyor. Ee, hocam nasıl bir ailede büyüdünüz?
Evet, aynen. Ee, büyüdüğüm aile biraz enteresan bir aile. Ee, detaya da girmek mümkün değil ama özet olarak söyleyeyim o zaman. Ee, aile biraz okuyan yazan bir aileydi, kültürlü bir aile. Ee, bu dediğim dönemler için biraz da az bulunan bir durumdu. Ee, bin dokuz yüzlerde yani ben dedemin, dedem okuma yazması olan o dönemde okumuş olan biriydi. Ee, çocuklarını e, ta bin dokuz yüz otuzlarda üniversiteye gönderen bir dede. Amcalarım öyleydi. Babam, amcalarım dokuz erkek, yedi de kız kardeş, on altı mı on yedi halalarım ve amcalarım. Böyle bir okuyan, yazan bir ailenin içinde olunca biz kitapla gözümüzü açtık. Hatta dört yaşındayken ben, babam evde Kur'an-ı Kerim'i bize öğretmeye başladı. Kendisinin de çok enteresan bir şeyi vardı. Hem alışkanlığı hem tabii ibadet olarak kabul ettiği için hem de bir fırsat doğmuş. O fırsat o dönem bir imkanmış. Elmalı tefsirini okurdu. Elmalı Ham, Muhammed Hamdi tefsirinin yazarını, şey, tefsirini her sabah okur bir miktar. Onun tefsir kısmını okur. Bir de notlar alırdı. Şimdi o hala hatıra olarak evde duruyor rahmetliden bize.
Maşallah.
Binlerce fiş, böyle ufak ufak fişler, okuduğu bölümlerden dikkat çekici notlar. Tekrar tekrar almış onu. Vefatına yakın e, bahsetti. Altıncı defa baştan devrediyor.
Ve biz ne getirsek, tabii biz de okuyan, yazan bir çevre, ortam, biz de başladık kitap almaya. İlk işimiz kitap almak. Eve getiriyoruz ama rahmetli anne işte bazen kendisi bize böyle, ya evde elmalı var, başka kitaba ihtiyaç var mı? Ya baba öyle değil, bak bildiğin gibi biz bu kitapları oku, hep bunu söylerdi. Rahmetli.
Aslında doğru da söylüyormuş yani.
O doğruluğu çok geç anladık. Şimdi bu defa e, gizli gizli kitap eve getirmeye başladık. İşte avlulu ev, e, Bıçakçı mahallesinde oturuyoruz o zaman. E, görmesinler diye işte bir şekilde gece getiriyoruz, bir yere giriyoruz. E, bir süre sonra yerde bir ikinci raf yapıyoruz. Bu ne zaman nasıl geldi eve gibi böyle hoş kitap şeyi olurdu, sürekli olurdu ve ama o alım ve okuma işi şimdi bakınca ben e, hakikaten bu dönemin kuşağına üzülüyorum. İnanın günde iki, üç, dört saat. Ama dönem dönem de mesela bir Ramazan'da İslahat-ı Fıkhiye Kamusunu ben baştan sona okudum. Bir Ramazan'da. Bir Ramazan'da Asım Köksal'ın İslam tarihini, Mekke devri, Medine devri, toplam sonra on cilt mi oldu, on iki cilt mi oldu, okudum. Böyle bir ortamdı yani.
Hocam gördüğünüzü aslında çocuk gördüğünü yapıyor.
Evet.
Aslında bu nesil içinde şu anda e, evde kitap gören, kitap okuyan çocuklar yine okuyorlar.
Evet.
Ama sizi çok iyi anlayabiliyorum. Ben de sizin gibiydim. Bizim mahallede çok e, okuyan yoktu aslında.
Değil mi? <laughs> Evet. Evet.
E, annemle kavga ederdik. Ben e, odama çekilirdim. Sokak lambasının ışığıyla gizlice okurdum. Annem kitaplarımı toplardı hep ki yeter artık gözüm bozulacak, çok okuyorsun diye.
Evet. Değil mi? Etkili yani o.
Evet.
Evet.
Şimdi çocuğum da mesela, kızlarım da çok seviyorlar.
İşte şimdi kızımız Esra, e, o da çok okuyan biri. Söylüyor bazen, baba diyor biz geziye gidiyoruz arkadaşlarla. Hep kültürlü bir ortam tabii, hep böyle üst düzeyde bir çevreleri var. Herkes bir şeyler alıyor. Ben önce diyor dikkatimi çekmedi. Ben alıyormuşum, kitap alıyormuşum. En son bana söylediler ya yani senin hiç mi başka bir şey dikkatini çekmiyor? Diyor, diyorum ki vallahi benim içinde büyüdüğüm ev hangi duvara baksam kitap vardı. Elimi nereye alsam. Onlar öyle büyüdüler. Kardeşlerim de öyle hakikaten. E, o şekilde okuma ve yazma.
Çok güzel bir miras.
Böyle bir çevreydi. Yani çevre derken mütedeyyin bir çevreydi. Yani belli gelenekleri ve kuralları olan bir aileydi. Bu da enteresan. Ona da şükrediyoruz şu anlamda. Ee, annem Türkmendi. Ee, rahmetli. Ee, Çarmelik diye meşhur bir köy var. Bir Türkmen kasabası. Evliya Çelebi oradan bahsederken söyler zaten. Ee, onlar şehirde kışın yazında oraya giderler. Çok güzel gelenekleri sürdürüyorlar onlar.
Hmm.
Türkçeler de öyle. Bizim biz iki ben hem Kürtçeyi hem Türkçeyi ana dil olarak öğrendim. O da ayrı bir avantaj oldu.
Çok şanslısınız.
Evet.
Şimdi e, kurallı, her şeyin kendine göre bir usulü var, bir erkanı var, bir adap var. Mutlaka onlara riayet edilir. Bu iğneden ipliğe, sofradan giyime kadar, konuşma usulünden gezmelere, gitmelere kadar bu böyle olmaz.
Örneğin?
Bu uygun değil. Bu böyle uygun. Bu işte babam da kontrol olarak hani e, İslami olarak uygun değil mi?
Hmm.
O da onu. Yani, he, o, o gelenekten çok evet.
Ha, anne gelenek noktasında, baba da inanç noktasında.
Allah e, mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Hakikaten e, böyle çok bugün geriye dönüp baktığımızda daha çok duygulandığımız çok hoş bir ortam. Mekanları cennet olsun. Şükrediyoruz hem ailemiz için hem o bize verdikleri için. Bir de fedakarlık verdiler. Yani hakikaten önce kendimize değil, önce daima karşıdakine, önce başkasına, önce kardeşlere, önce akrabalara ve yaşanan yere. Bunu böyle enjekte olmuş gibi, yani doğrudan verilmedi ama bu bize hissettirilmeden aşılanmış bir şey oldu.
Yaşandıkça. Evet.
Hamdolsun öyle de devam etti. Hiçbir zaman bir dünyalığın peşine hırsla, hevesle, heyecanla düşmedik. E, tabii ki hizmet için insan istiyor. E, yetkiler, görevler olsun. E, o zaman daha güzel hizmetler oluyor. Ama genelde asıl amaç o değil. Asıl amaç bu. Yani hasbi, Allah rızası için bir şeyler, bir faydalı bir şey öğretmek bu anlamdaydı. E, eserlerimiz de öyle oldu zaten. Evet.
Hocam zaten hani dünyada e, mevki falan istemek bunlar aslında çok normal şeyler. Müslüman güçlü olmalı, e, mevki sahibi olmalı.
Evet.
Asıl problem bu mevki için, para için insan onurunu e, çiğnememek. Bunu yapmadıysak problem yok zaten.
Evet.
E, ben size üniversiteye gitme sürecinizi soracaktım ama siz zaten açıkladınız. O zaman şunu sorayım. Neden ilahiyat?
Evet, ilahiyatı onu da bu böyle hani tabii babayla benim aramda yaşanmış bir şey ama özel de olsa hoş bir örnek işin açığı. Çünkü son, evet.
Ve neden Ankara? Çok özür dilerim bölüyorum ama niye İstanbul değil de Ankara?
Ankara oluşu belki şundan dedim ya, bereketli amcalarım üç dört tanesi orada ikamet ediyorlardı. O, o sırada bir amcam İTÜ mezunuydu zaten, kırk dokuzlarda gitmiş, kırklarda İTÜ'yü bitirmiş. Ee, öbür amcam e, eğitimciydi. elli seneden fazla e, müfettişlik yaptım Milli Eğitimde Ankara'da, evleri orada. İşte orada olunca hani bir teminat. E, benden bir iki üç yaş büyük amcam da hukukta okuyor. O sonradan Sayıştay'da birinci Daire Başkanlığından emekli oldu. O da şairliği de var, Celal. E, o da orada. Dolayısıyla e, aynı ortama gitmek için herhalde babam yani doğrudan oraya yönelmiş olduk. Ama benim aklımda hep e, ziraat, İktisat, ziraat niye? Bir tarafımız hani köyle irtibatlı.
Toprakla.
İktisat, ekonomiyi seviyorum niyeyse onu bilmiyorum, iktisadı.
Hı hı.
E, ziraat, iktisat, siyasal, İlahiyat. O zaman altı tercih yapılıyor. İki iktisat tercih etmişim. Yok, iki ziraat, bir iktisat, ilahiyat, siyasal. Şeyim bu, tercihim. Tercih ediyorsunuz, o zaman bu tarz değil. İlan ediliyor. Puanınız tutuyorsa kaydı olmadan öbürüne, alttakine kaydı olabiliyorsunuz. Bir sistem vardı, mümkün. Babam tabii ilahiyat dedi giderken. İletişim zor, haberleşmek zor. on yedi on sekiz saatte Ankara'ya gidiyoruz. Neyse artık netleşti ilahiyat. Yine bir şekilde haber aldım. Şimdi iletişim de zor. Baba ben siyasala da kaydımı yapabiliyorum. Ne diyorsun? Dedi, bence ilahiyat dedi. Bu kadar yani, mesaj tek. Gittim zaten ilklerden de en öndeki puanım herhalde fena değildi ki. Gittim kaydımı yaptım. İlahiyat öyle oldu. Ee, iyi ki de öyle oldu çünkü e, biz çok böyle dalgalı, çok e, kavgalı, çok karışık her açıdan e, özellikle üniversite çağındakiler için bir dönemde e, tahsil yaptık. E, belki de ilahiyat o anlamda çevre olarak bizi biraz o e, şeylerden, felaketlerden muhafaza etti.
Muhafaza.
E, bu yönü buydu ama aklımda hep o kalmış oldu ki e, sonradan şeyi e, geldim öğretmen oldum. Lisede öğrenci öğretmenim işte derse giriyoruz. Arkada, yaşım da küçük, ben biraz erken gittim üniversiteye.
Evet.
yirmi bir falan da herhalde geldiğimde şeye, öğretmenliğe.
Fark ettim. Evet.
Arkadaş gibiyiz. Tavrım da öyle. Yani öğrenciler benden rahat e, iletişim kurabiliyorlar. Telaşlılar işte. Nedir telaşınız? Hayır ya işte diyorum böyle sınıfta. Bir sınıfta çok hoş bir sınıf. Hep zeki, müthişlerdi. İşte hocam sınav var, işte sıkıntı, zor. E ne olacak? Acaba kazanabilir miyiz, kazanamaz mıyız? Dedim ki yani kazanırsınız. Biraz çalışan kazanır ama siz de iyi bir sınıfsınız. Yani fen, bir fen şubesiydi. E yok hocam sizin zamanınızda kolaymış. Dedim ki yani kolay zor bilmiyorum ama kazandık. Bir de bizim sınıf hakikaten yirmi bir mi yirmi iki kişiydi liseyi bitiren aynı sınıfta. Hepsi hemen hemen gitti. iki üç tanesi sadece ilkokul öğretmeni oldu o şeyde. E şimdi girseniz kazanır mısınız? Dedim kazanırım. Girsek kazanır. Olur olmaz. Şakaydı ama ben onu da ciddiye aldım. Yani ben de biraz prensibim odur. Orada o şakayı yaptıysam bu bir iddiaydı. Girdik. Benim sınava girmem lazım. Abi bir arkadaşım da müftü yardımcısı. Ona dedim böyle böyle bir şey oldu. Gel gidelim sınava. Müracaat edelim yani. Olur olmaz. Ee, onunla neyse kandırdım. Tamam. Beraber çıktık gittik İstanbul'a. Sınava girdik. Sınav sonuçları geldi. İkimiz de Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmışız.
Evraklarımı da verdim amcama. Sen dedim kayıt yaparsın öğretmenim ya. Ee, geldim.
Ha, kayıt da yaptıracaksınız.
Tabii kazanmışım, niye yaptım? Bakın ki <laughs> öğretmen.
Hayır, o da Urfa'dasınız, öğretmenlik yapıyorsunuz ama Ankara'da okul.
Orada biraz daha mecburiyeti hukukta rahat.
Ha yok, o anlamda sıkıntı değil.
Evet, o rahattı. Ee, geldik. Neyse o bir kaza oldu herhalde. Amcam kaydını yapmamış. Gittim zamanında dedi ki ya boş ver ne yapacaksın? Öyle gitti. Biz kazandığımız halde kaydımızı yapmadık. Af çıktı bundan dört sene önce. Gittim müracaat ettim, evrakımı bulamadım. Bulsam yeniden başlayacaktım. Örnek olsun diye bakın işte böyle de olur. Hatta hukukta öğrenci işlerine girdim dilekçeyi vermek için. Dedim bakın genç bir öğrenci geldi. Böyle baktılar, dediler biz ne gençler mezun ettik buradan dediler. Geçen sene seksen dört yaşındakini mezun ettik gibi böyle hoş da bir espri yaptılar.
Oo. <laughs>
Ama evraklarımı bulamadım.
Kısmet değilmiş hocam.
Bir daha af çıktı bu sene gene bulamadım. Bakalım daha dört gün var müracaat. Bir daha müracaat edeceğim.
Siz sınava girersiniz artık hocam.
Evet. Tabii işin şey tarafı bu. Ee, hakikaten böyle bakıyorum. Hayat hakkındaki şeyim de bu. Ee, önünüzde ne varsa onu yapın. Burada engel çıkabiliyor. Ya, hakikaten yani her şeyde engel çıkıyor. Bu engeli aşamadınız. Biraz yer değiştirin, yeni bir kanal bulun, yeni bir alan bulun.
Sağa dönün, sola dönün.
Bunun faydasını da çok gördüm. Biraz birçok şeyler de becerim de oldu bu anlamda. Böyle yani daha çok örnekler var tabii ama.
Ee, peki Adil Hocam, e, bin dokuz yüz seksen beş yılları galiba Şanlıurfa Belediyesi'nde başkan yardımcılığı e, yapmışsınız. Neden öğretmenliği bırakıp siyasete geçme ihtiyacı duydunuz?
Evet, şimdi orada dedim ya biz arkadaş, bir arkadaş grubu doğal olarak oluştu ve lisedeyken oluştu. O da enteresan. Liseden sonra kimi İstanbul'a, kimi Erzurum'a, kimi Ankara'ya gitti. O zaman sınırlı yerlerde üniversite var. Döndük, geldik. Herkes bulunduğu meslekte ama gene o ortak çalışmamız var Urfa. Öyle. O ortak çalışmada ne var? Bir yerden başlayalım dedik. Ne yapalım? Bir Harran Üniversitesi, tabii Harran adı, Harran önemli bir yer, bir merkez, tarihte iz bırakmış. Fakat Urfa bunu bilmiyor. Yani hakikaten Urfa Harran olayını bilmiyordu. Onun da hikayesi çok, ona girmeyelim. Ama mesela biz Harran, o zaman Harran adını bir millete anlatmak lazım. Bir abimiz de var Zübeyir Yetik, o bizde büyüklük yapıyor. Gazeteci, şair, edip, evet, çok değerli bir insan. Hala sağ İstanbul'da. Mütefekkir denebilecek seviyede. Dedi bir dernek kuralım. Harran Üniversitesi Kurma Derneği. Bunu isteyelim. Oradan bir başladı. Derken Harran Üniversitesi Kurma Derneği, Harran Dergisi, Harran Gazetesi, Harran, e, Harran Kitabevi, Harran Spor Kulübü, her şey Harran.
Harran Spor Kulübümüz e, maçlarda özellikle voleybol, basketbol, masa tenisi hep şampiyon oluyor. Orada izleyici bağırıyor diye. Bu çölden gelen adamlar nereden öğrendiler de bizi yeniyorlar? Çölde onun kastı Harran çöl hakikaten. Bir damla yağmur yok, bir damla yeşil yok, kupkuru bir ova, yazı kışı öyle. Böyle bir yerler yani Harran bunun. Bir dostumuz da, şimdi adını söylememiş olayım, bir iş yeri açıyor, adını Harran koy dedik. Dedi ki, üzüldü yani biraz da teessüf ederim anlamında. Yani ben bu kadar güzel bir iş yeri açıyorum, siz bana bunu mu layık görüyorsunuz Harran gibi. Gide gide ama Harran bu defa hakikaten yerine oturmaya başladı. Bu çalışmaları yaparken e, bizim mutlaka bir desteğe ihtiyacımız var. Özellikle bugün de öyle. Bir maddi desteğe, hele kültürel faaliyetler, dergi çıkarıyorsunuz.
Mutlaka.
Harran dergisini biz altmış altı Urfa'daki en uzun ömürlü dergiydi o zaman. Ne, ne sıkıntılarla arkadaşlar işte kapı kapı dolaşır, bir reklam alacak, birkaç kuruş destek alacak ki e, dergiyi çıkaracak. E, hep böyle valinin kapısını aşındırıyoruz, belediye başkanının, işte şunun, bunun, tüccarın. Dedik ki ya e, madem böyle, o dönemde seçime denk geldi. E, arkadaşımız da İbrahim Halil, o arada bir tayini çıkmıştı. Sen gitme, aday ol, bir arkadaşımız olsun, o ol, sen aday ol. Belediyeyi kazanırsak o zaman daha biz gidip birilerinden rica edip istemektense kendimiz kararımızı veririz, istediğimizi yaparız.
Evet.
Yapma istediğimiz bu yani, işte başka bir isteğimiz yok. Ve nasip oldu hakikaten. Seçimi aldık. Tabii çok önemli bir olay Türkiye, Urfa'da böyle bir şey, bu büyük güçlere karşı bir seçim alıyorsunuz. Tamamen Urfa'ya hizmet şey bu. Öyle olunca da başkan bu defa hadi arkadaşlara gelin beraber yürütelim dedi. Belediyecilik böyle başladı.
Evet.